Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. E, bugünkü videomda iki bin yirmi üç yılındaki e, favori kitaplarımı göstereceğim. Okuduğum favori kitaplarımı. O zaman başlayalım. Böyle en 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 favoriden şeye doğru, azalana doğru gideceğim. Yani sevdiğim ama öbürlerine kıyasla azalan. Anladınız yani. Şimdi ilk şeyi göstermek istiyorum. Ahmet Ümit'ten İstanbul Hatırası. Çok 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 iyiydi. İnanılmaz iyiydi. Okuduğum en iyi polisiyelerden de. Ahmet Ümit'ten okuduğum ilk kitap ama son olmayacak asla. Kesinlikle Ahmet Ümit okumak istiyorum. Yani polisiye sever biri olarak da bayıldım zaten. Çok ters köşe bir kitap bence. Yani hani sonu inanılmaz şeydi, bağlanmış. Hani inanılmaz güzel bir kurgusu var. Şimdi bizim zaten Ahmet Ümit'in kitaplarındaki sanırım komiser Nevzat mıydı? Öyle olması lazım. Şimdi yanlış olmasın. Başkomiser Nevzat olması lazım. Ee, onun ağzından okuyoruz kitabı ve İstanbul'da İstanbul tarihiyle ilgili böyle cinayetler işleniyor birkaç tane ve bunlarla ilgili çözmeye çalışıyorlar ama bunların İstanbul tarihiyle ilgili de bağlantılı olduğunu da çözüyorlar. Hani İstanbul tarihi açısından da çok bilgilendirici bir kitaptı bence çünkü. Ve e, <clears throat> bu kurgu kısmı inanılmaz iyiydi. Sonunda böyle hem ağladım hem şok, şok oldum hem şey oldum. Bütün duyguları yaşadım yani. Çok çok iyiydi. Kesinlikle sarıyor. Ben yani o kalın ama e, birkaç günde bitirmiştim yani. Çok inanılmaz sarıyor. O yüzden bunu çok beğenmiştim. Yani okuyun. Ahmet Ümit büyük ihtimal güzeldir öbür kitapları da. Birkaç tane daha almaya çalışacağım. Ama bu çok güzeldi. Ben Kirke. Bu aralar o kadar e, sarmadım ama e, bir ara yani aslında iki bin yirmi üçün başında falan ve ortalarında e, acayip mitoloji podcast'i dinliyordum. Özellikle de otobüste gidip gelirken çok iyi <laughs> oluyordu. Ve hani e, Yunan mitolojisi böyle çok sarmıştı. Sonra hani bu kitabı da çok gördüm zaten internette. Ya bu mitolojideki bir tane cadının e, hikayesini anlatıyor. Onun ağzından okuyoruz. Bence bunu okumak için alttan biraz mitoloji bilmek lazım. Hani en azından karakterlerin tanımak lazım. Çünkü o zaman kafa karıştırıcı olabiliyor. Özellikle zaten mitoloji ilginiz varsa kesinlikle öneririm. Ama hani böyle o tarz güçlü kadın karakter okumak, böyle fantastik ögeler okumak istiyorsanız yine önerimdir. Çok hoşuma gitmişti. Cidden güçlü bir karakter ve bayağı post-it de atmıştım yani içine. Kirke'nin o bu hani sürgün falan ediliyor. O şeyini okuyoruz yani. Kendi hikayesini. Ha bakın size kütüphaneden ödünç aldığım bir kitabı da göstermek istiyorum. Şuraya fotoğrafını koyarım. Lukov'dan Sevgiler. Ay çok tatlı bir aşk hikayesi bence. Çok tatlı. Ee, ben çok beğendim. Yani artistik buz pateni yapan iki karakterimiz var. Onların aşkını okuyoruz ama çok güzeldi bence. Kadın karakterin ağzından okuyoruz.
<laughs> Çok beğendim. <laughs> Çok tatlılardı çünkü bana nedense çok güzel gelmişlerdi. Sonra o bakın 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 kim var? Kim var? Kim var? Ben bu adama aşığım. Büyük ihtimal her videomda söylediğim kitaplarla ilgili olan ama ne yazsa okurum. Ve hikaye kitabını okudum bu sene. Bu sene okuduğum için gösteriyorum. Yani yoksa Sabahattin Ali'den favorim olan olarak değil. Bu seneki favorilerimde. Bir tane daha öykü kitabını okumuştum. Neydi o? Öbürü de Yeni Dünya. Ama bu bir tık daha hoşuma gitti. Çünkü içinde bu daha çok böyle aşkla ilgili hikayeler yazmış. Daha tatlı geldi bana. Hani daha güzeldi ve bunda daha çok yerin altını çizdim. Kısa kısa hikayelerin olduğu şey. Bilmiyorum ya, bu adamın diline hayranım. Cidden çok çok iyi yazıyor. İnanılmaz iyi yazıyor ya. Çok bayılıyorum bu adama. Kapağı sarı olduğu için üstündeki yazı beyaz gözükmüyor. Nasıl bir şey yapmışlar? Şey, bir tane daha kitap göstereyim yine ödünç. Fatih Harbiye, Peyami Safa'nın kitabı. Peyami Safa'nın dili de çok hoş bence yani. Bu da şeyle ilgiliydi. Aslında tam böyle hani e, Cumhuriyet kurulduğu zaman sanırım, Cumhuriyet kurulduktan sonra ya da önce, o aralar işte. Ve e, batılılaşma, yanlış batılılaşma kısmını çok çok iyi işlemiş kitabında. Hani zaten onu anlatmak istemiş ve inanılmaz iyi işlemiş. Bizim ana karakterimiz bir kız, e, hani üniversite okuyan bir kız ve ama hani ailesi böyle hani daha çok geleneklerine bağlı bir şey ama o gittiği üniversiteyle birlikte hani şey olmak istiyor, daha modernleşmek istiyor ve kendi içinde bunun çatışmasını yaşıyor ve bunu bize çok çok iyi yansıtmış. Çok beğendim yani bu kitabı. Çok, zaten kısa bir şey ve bence çok iyi yansıtmış Peyami Safa. Bunu da beğenerek okudum. Ve son olarak bu videoda size gösterebileceğim kitap Genç Bir Doktorun Anıları. Bu kitapta da şöyle, bizim bir tane doktorumuz var. Yeni mezun oluyor ve hani zorunlu bir görevi olur ya, sanırım zorunlu görevden ya da atama, işte bir şekilde bir köyün ücra bir şeyine, hastanesine atanıyor. Tek doktor ve hani bütün cerrahi işlemden en küçük soğuk algınlığına kadar onun şeyinde. Birkaç tabii ki hemşiresi, asistanı var ama hani doktor olarak ameliyatı o yapıyor. Ve hani daha yeni mezun olmuşken bunlarla başa çıkmaya çalışmasını aslında anlatıyor. Doktorun kendi ağzından bir günlüğünü okuyoruz. Ve ben bu tarz şeylere, hani sağlık kısmına meraklı olduğum için zaten şeyim o. E, <laughs> diş hekimliği öğrencisiyim. Neyse. Zaten tıp istiyordum. Neyse. E, hani bunu da o aralar okumuştum sınava çalışırken. Benim çok hoşuma gitti yani, böyle daha çok doktor anılarıyla ilgili şeyler var. Mesela ilk cerrahi operasyonunu yaparken hani hiç beklenmedik bir şekilde geliyor ve hani bir yandan diyor ki hani ben bunları bilmiyorum ama nasıl yapacağım falan oluyor ama bir bakmış yapmış falan böyle.
Çok hoşuma gitmişti yani, ben okurken şey yapmıştım, beğenmiştim. Çok başlardaki hikayeleri çok bana enteresan gelmişti. O yüzden bunu da öneririm. Özellikle bu tarz şeylere ilginiz varsa öneririm. Belki ilginiz yoksa çok sarmayabilir. E, zaten çok bilindik bir şey değil. Ben de öyle kitapçıda gördüm. Aldım o şeyini, içeriğini ve adına bakınca hoşuma gitti. Ama dediğim gibi bu tarz şeylere ilginiz varsa öneririm. Evet, bu yılki favorilerimi böyle gösterebilirim. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. E, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.